Hepinize merhaba Patates Ailesi. Bu videomuzda sizlerle birlikte son dönemlerde çok popüler olan Fall Guys oyununu oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunun amacını bilmeyenler için açıklayayım kısa bir özetle. Arkadaşlar altmış kişi var. altmış kişinin içinden parkurlar yaparak belirli parkur mapleri var. Bu parkurları yaparak karşı taraflara, karşı tarafa finish çizgisine geçmeye çalışacağız. İsterseniz hemen ee, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Aşağı doğru düşüyoruz. Map'e doğru düşüyoruz şu an. Arkadaşlar bir önceki videomuzda, e, önceki videoyu çekmeye çalışırken e, hata verdi. İnternet hatası verdi. O yüzden videoyu tekrardan başlatmak zorunda kaldım. İnşallah bu sefer de disconnect hatası vermez. Şöyle elinde Fall Guys oyunu oyunu e, Fall Guys oyununu oynayan varsa arkadaşlar yorumlara belirtsin. Beraber oynayalım. Daha böyle serilerin devamını istiyorsanız like atarsanız çok iyi olur. Hemen bekleyelim. kırk dokuz kişi altmış kişi olması lazım arkadaşlar burada. Bekleyelim. Ben sizi fazla bekletmemek için videoyu durduracağım. Oyuna başladığım an geleceğim arkadaşlar. Aa, zaten map seçildi. Hit Parade diye bir map. Burada da arkadaşlar toplar var böyle. Bir de doğu işte toplara size çarpmaması lazım. Çarparsanız aşağı düşersiniz. Sabunlu yerden çıkmanız lazım. Hemen map şeyimize başlayalım, parkurumuza. Bildiğiniz gibi önceki Roblox videolarımızda parkur bizim işimiz değil arkadaşlar. Fazla yapamıyoruz ama eğlenceli bir oyun. Ve hala başlamadım ben. Heh, başladım. Hadi bakalım. Bu silindirlerin üstünden geçmeye, geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş patates. Evet, aşağı düşmememiz lazım. Aşağı düşersek derken düştük. Evet arkadaşlar. Böyle takım arkadaşlarınız işte karşı takımdakileri tutabiliyorsunuz. Tutarsanız gidemiyor, gitmesi zorlaşıyor. Hayır, şuralardan geçelim. Alt tarafta görev çubuğu açıldı. Neden açıldı onu bilmiyorum. Neyse, oyunumuza devam edelim biz. Evet, bu aralardan geçmemiz lazım. Şuradaki kapıdan geçtik mi? Tamamdır. Evet. İnşallah toplara çarpmayız arkadaşlar. Evet. Buradan geçtik. Buradan geçtik. Şuradan da geçtik. Evet. Yukarı doğru çıkmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu anda map'imiz seçildi. Rollout. Burada da aşağı düşmemeye çalışacağız. Evet. Burası çok zorlu. Burada bazıları e, değişik hareketler yapıp bizi tutup aşağı atmaya falan çalışıyorlar. Eğer oyunu bu oyunu oynuyorsanız o adamlara çok dikkat edin lütfen. Ben şöyle kenara kenara kaçacağım abi. Kenara kaçacağım. Aşağı düşmemeye çalışacağım. Evet.
Aşağı düşmemeye çalışacağım. Evet. Evet, buraya da geçtik. Şu an sekiz kişi elendi. Ben de elendim arkadaşlar. Maalesef ki düştük. Hemen ana menümüze dönelim isterseniz. Kızcığım, patatesçik sevindi birazcık ama maalesef aşağı düştük ve level atladık. Bunu close diyelim, kapatalım. Yeni seviye olduk. Hemen yeni oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Siz, e, ben map bulana kadar siz de bekleyin. Videoyu map bulunca başlayacağım arkadaşlar. Sizi bekletmemek amacıyla böyle yapıyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, map'imiz seçildi. Dizi Heights diye bir map. Bunda da çarklar var. Çarklar ters, bazıları düz yöne, bazıları ters yöne dönüyor. Burada finish çizgisine ulaşmamız lazım. Burada da bizi aşağı itebiliyor tabii ki de, her zamanki gibi aşağı itme sorunu var bu oyunda ya. Tutup itiyorlar, o çok sinir bozucu bence. Evet, bekliyoruz şu an. Evet. Hadi bakalım. Koş patates koş. Bu sefer elenmemeye dikkat et patatescik. Bakın arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi düz yönlerden giderseniz kolayca finish çizgisine ulaşabilirsiniz. Böyle yaparak. Koştum arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz yukarıdan toplar geliyor. Bu toplara çarpmamamız lazım. Evet. Arkadaşlar şu an bayağı ilerledik. İnşallah aşağı itmezler. Evet. Evet, şu anda büyük ihtimal geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar finish çizgisini ve ikinci rounda geçeceğiz. İnşallah. Hayır. Olamaz. Evet. Şu an iki kişi geçti. Biz de geçtik evet arkadaşlar. Yes be. Uhu. Arkadaşlar diğer map seçilince hemen videoyu başlayacağım. Beklememek kalın. Arkadaşlar map'imiz seçildi. Bakalım bu map'te başarılı. Aa, ben bu map'i hiç sevmiyorum ya. Burada çok hile var. Yani hile yapan oluyor. Direkt duvarlardan atlıyorlar atlıyorlar geçiyorlar. Bence öyle olması iyi değil. Koşalım. Şu direkt şuradaki üçgenleri üstünden attılar arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ben de atladım. Bu sefer ben de hile yaptım. <laughs> Herkes hileci olmuş arkadaş. Hayır, aşağı düşme. Çok kötü oldu arkadaşlar aşağı düşmemiz. Ve hayır ya arkadaşlar bu, bu map'i işte dedim ya, hiç sevmiyorum ya.
Bakın şunu bekleyin. Geçeceğim bak bu sefer. Bu sefer geçeceğim. Patates. Patates. Ya sosis var yanımda. <laughs> Arkadaşlar ya. Of be. Elendik. Maalesef ki. Neyse. Bu oyunda böyle olsun. Dur dur. Arkadaşlar maalesef ki elendik. Patates ağlıyor. <laughs> Neyse oyunumuza başlayalım. Bir round daha girelim arkadaşlar. Ondan sonra da yavaşça videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi bu tarz serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumda belirtin ve like butonuna basmanız yeterlidir. Ben de ona göre videoları paylaşacağım. Huh. Evet. elli iki altmış, elli iki elli üç oldu arkadaşlar. elli üç kişi var şu an altmış kişi üzerinden. Aşağı düşüyoruz bakalım daha ne kadar düşeceğiz. Birisi daha çıktı. elli iki oldu. Evet arkadaşlar, map'imiz seçildi. Dur demiş diyor. Yani burada da e, doğru kapıyı bulmamız lazım. Doğru kapıyı bulamazsak kapı kırılmıyor ve şey e, bizi geriye doğru atıyor. Burada doğru kapıyı bulup finish çizgisine ulaşmamız lazım. Hadi bakalım, iyi oyunlar şimdiden hepimize. En öndeyiz büyük ihtimal. Evet, en öndeyiz. Bu en önde olmamız birazcık e, dezavantaj oldu. Çünkü arkadan gelmemiz lazım ki aa, en önde değilmişiz, neyse. En önde olursak e, kapıyı bizim bulmamız gerekiyor çünkü. Mesela burada doğru kapıyı bulana direkt, evet, doğru kapı bulundu arkadaşlar direkt. Bu sefer şu kapı doğru. Aynen. Onu da tahmin ettim ama üzerime atlıyorlar. Bu doğru değil. Bu sefer bu doğru. O da değil. Bu mu doğru? Evet, bu doğru. Koşun koşun koşun. Koşun. Jelibonlar. Geri döndü bu. Neden geri döndü? Ha işte bak arkadaşlar, dediğim gibi. Tutmaya çalışıyor bizi. Ha, doğru kapıyı buldum. Arkadaşlar finish çizgisine gidiyorum şu an. Hayır. Hayır. Koşun koş. Koş patates. İnşallah internet hatası vermez diye umut ediyorum ve geçtik büyük ihtimal ama şu an dondu bende. Evet. Geçmişiz arkadaşlar ve disconnected from server diyor. Server'dan atıldık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu hatayı da en kısa zamanda çözmeye çalışacağım. Ee, dediğim gibi siz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Patates ailesi olarak hepiniz hoşça kalın.